Efendim bu aydınlık ekranda yaklaşan seçimler öncesi milletvekili adaylarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. İki Demokratik Sol Partili milletvekili adayı var stüdyomuzda. İkisinin de Demokratik Sol Parti'nin seçimler öncesinde kritik yerlerde görevleri vardı. Özer İşçi, Demokratik Sol Parti İzmir 2. Bölge Milletvekili adayı ve Onur İste yine İzmir Milletvekili adayı huzurlarınızdalar. Özer İşçi Demokratik Sol Parti Parti Meclisi üyesiydi. Onur İste Demokratik Sol Parti Genel Başkan Yardımcısı sevgili izleyiciler. Sayın İşçi, sizinle başlayalım. Nasıl gidiyor seçim çalışmaları? Önce onu söyleyelim. Bir de size sizin yanıtlamada uzman olduğunuzu bildiğim bir soruyu sormak istiyorum. Geçmişten bugüne DSP
Evet.
nereden geldi, nereye ulaştı, şu anda ne durumda? Öyle başlayalım. Buyurun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum Sayın Karabulut. Demokratik Sol Parti bilindiği gibi şu an sahada insanlara birebir dokunarak bu çalışmaları yapıyor. Bu çalışmaları da yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Bugün Gündoğdu Meydanı'nda forum niteliğinde bir toplantı yaptık. Bunu Sayın Genel Başkan Yardımcım detaylarıyla beraber verecek. Ama biz inanın Aralık ayında bu parti çalışmalarına başladığımızda genel seçimle ilgili son dönemde de işte milletvekili aday tanıtım toplantısından sonra sahaya indikten sonra insanlarla birebir dokunarak bu çalışmayı yürütüyoruz. Demokratik Sol Parti bilindiği gibi 3 dönemdir mecliste temsil edilen bir parti. 1987 yılında kuruldu. 1991 yılında %10,5 oy oranıyla 7 milletvekiliyle temsil edildi. O dönemde biliyorsunuz şehir barajları olduğu için milletvekili sayısı belli sınırlarda kaldı. Bilindiği gibi iktidar olabilmek için iyi bir muhalefet olmak gerekiyor. Ama şu dönemde onu sağlamış değil muhalefet partileri. Onu da neden söylüyorum? %10,5'la temsil edildikten sonra 1995 yılında %14 oranıyla 70 milletvekiliyle, 1999'da 130 milletvekiliyle hem solun birinci partisi oldu hem Türkiye'nin birinci partisi oldu. Bilindiği gibi şu an muhalefette olan partiler 13 senedir muhalefet yapıyorlar. 13 senedir iktidar var ama 13 senedir de maalesef muhalefet yapıyorlar. Yani ilerleyen bir durum yok bizim gözlemlediğimizde. Demokratik Sol Parti bu seçim döneminde ciddi anlamda seçim beyannameleriyle sahaya çıktı. Sayın Genel Başkanımla da bununla ilgili Yaptığımız toplantılarda ekonomik programların ön plana çıkacağını söylemişti ve şu an gördüğünüz gibi bütün partiler ekonomik plan program dahilinde gidiyor. Bizim de o anlamda ekonomik programlarımızın içinde ve kadroları çok yoğun bir şekilde hazırlamış olduğumuz ekonomik programlarımız var. Bunlardan en önemlileri asgari ücret 2000 lira olacak, en düşük emekli memur maaşı 2600 lira olacak diyoruz. Bunu bazen bize soruyorlar, nasıl yapacaksınız? Evet, biz bunu yaparız. Bununla ilgili zaten Sayın Doktor Masum Türker Genel Başkanımız biliyorsunuz Ekonomi Bakanlığı yaptı. Orada o dönemde o 100 günlük süreç içerisinde de ya bu Sayın Derviş neden geldi diye insanlar bu şekilde telkinde bulundu. Biz bunu nasıl yaparız? Diyoruz ki bir parayı birine verdiğimizde 5 sefer el değiştirdiği takdirde bu para zaten hazinenin kasasına tekrardan iniyor. Bilindiği gibi Demokratik Sol Parti 1999'da iktidar oldu. Maalesef 99 yılında Türkiye'de Marmara bölgesinde çok ciddi anlamda bir yıkım oldu. Deprem yaşadık ve orada hem ekonomik kayıplar oldu hem çok ciddi hayatını kaybeden yurttaşlarımız oldu. Ama Demokratik Sol Parti o keskin duruşuyla o yaraları sarmıştır diye umuyorum. 2002 yılına geldiğimizde ülkede bir sivil darbeyle Demokratik Sol Parti hükümetini maalesef hükümetten düşürdüler. Ama o döneme kadar yaptığı yasalarla, yani 99 ile 2002 yılları arasında o 3,5 senelik zaman diliminde çok ciddi projelere imza attı ve çok ciddi yasalar çıkarttı. 25 tane anayasa maddesinde değişiklik yaptı. Bunlara da o dönem içerisinde sessiz devrim niteliğinde kitapçık üzerinde hazırlandı ve uygulamasını yaptı. Tabii biz bunu sahiplenemedik ve reklamını da yapamadık yani ciddi anlamda. Ama bizim için önemli olan ülkenin refahını, huzurunu daha ileriye doğru çıkartmamız gerektiğiydi. Bunları hatırlarsak, tabii o dönemde de iktidar olan Adalet ve Kalkınma Partisi de bu çıkartmış olduğumuz reformları uygulayarak kendi ilk dönemlerinde de çok başarılı oldular. Onu söylemem gerekiyor. Bu kanunlardan birkaç tanesini söyleyeyim size. En önemlilerinden işte Bankalar Kanunu, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, biliyorsunuz son dönemde bu konu üzerinde çok ciddi Sayın Cumhurbaşkanı'nın telkinlerinde vardı. Bireysel emeklilik, sivil havacılık kanunu, sivil havacılık kanunu bizim dönemimizde çıktı. Şu an hani uçuşlar yapılıyor, işte şuradan şuraya çok kolay bir şekilde gidiyoruz diyor ama bizim bunun altyapısını Demokratik Sol Partisi hazırladı.
Medeni kanun tekrardan değişti. Zorunlu deprem kanunu yasası çıkarttık. Biliyorsunuz 99'da o depremden sonra deprem sigortasını getirdik. Çiftçiye doğrudan destekleme getirdik. Yani dekar başına belli bir bedeller ödeyerek onlara sahip çıktık. Şu an hala uygulaması devam eden E-Devlet uygulaması bizim dönemimizde çıktı. Bireysel emeklilik şu an bizim dönemimizde çıktı. Elektrik piyasası kanunu, tarım kooperatifleri, telekomünikasyon kanunları bizim dönemimizde çıktı. Şöyle söyleyeyim, bizim dönemimizde Kadın Bakanlığı'nı kuracağız. Yurt dışı ve Göçmen Bakanlığı'nı kuracağız. Kadın Bakanlığı'nı kurmamızdaki maksat şu son dönemde ve basına yansıdığı kadarıyla söylüyorum, kadın istismarları ve kadın cinayetleri has safhaya çıktı. Biz bununla ilgili bakanlık kurduğumuz takdirde genel müdürlük, müsteşarlık, başkanlık ve onun gibi müdürlüklerde değerlendirerek bu işin gerçek anlamda altında yatan sosyoekonomik sorunların neler olduğunu çıkartacağız ve bu olayı kökünden kazıyacağız. Göçmen ve Yurtdışı Türkler Bakanlığı'nı kuracağız diyoruz. Biliyorsunuz onda da son dönemde sadece biz seçim dönemlerinde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı hatırlıyoruz. Sadece oy kullanmaları konusunda telkinlerde bulunuyoruz. Ama ben diyorum ki ve grubumuz o şekilde söylüyor. Bu insanların, bu vatandaşlarımız çok ciddi sorunları var. Yani çalıştıkları ortamdan büyük elçiliklere kadar olan süreçte ve ülkelerine gelme süreçlerine kadar olan süreçte ciddi anlamda problemleri var. Bunları da kendi bakanlığı içerisinde çözeceğiz. Benim en çok önemsediğim projelerden biri bir projedir çünkü ve biz bunu diyoruz ki acil eylem planlarımız da var. Biz bunları kısa bir süre içerisinde yapacağız. İlköğretim çocuklarına sabah kahvaltısı ve öğlen yemeği vereceğiz. Yanında da 1 litre süt vereceğiz. Bunu söylememizdeki maksat bugün ekonomisi düzgün olan var, olmayan var, evine süt götüremeyen var. Hem bu şekilde o insanlara ulaşacağız, hem de o küçük çocuğun kalsiyum ihtiyacını karşılayacağız. İşte ilköğretim çocuklarını neden önemsiyoruz? İşte sabah kalktığında uyku mamurluğuyla maalesef kahvaltı yapamadan okula gidiyor. Tabii bu şekilde anne babalar da üzülüyor beraberinde ve bu şekilde biz anne çocuk kavgasını da sonlandıracağız. <clears throat> Gençlerimizle ilgili Subay ve polis evleri var. Biz bunları arttıracağız. İşte gençler ve memur evleri yapacağız. İşte onların biraz daha sosyal imkanlarını sağlayacağız. Ve her üniversite öğrencisine istemesi doğrultusunda 500 lira direkt burs yardımı yapacağız. Üniversiteyi bitirdiği de kendi işini kuracaksa bugünkü birim maliyetler üzerinden söyleyelim. Minimum 25 bin lira ve maksimum 50 bin lira civarında 5 yıl faizsiz bir kredi sunacağız. Polis ve astsubay ve benzeri vatandaşlarımızın çalıştıkları dönemde ciddi anlamda emekli olduklarında ciddi anlamda kayıpları oluyor. Biz bunların altına da imza atacağız. Yani onların o kayıplarını mutlaka, özellikle polislerin o 3600 sorununu çözeceğiz. Biliyorsunuz son dönemde muhalefet partilerinden ve liderlerinden şöyle bir söylemler geliyor. Diyanet işlerini kapatacağız. Biz Demokratik Sol Parti olarak bunu kesinlikle karşı duruyoruz, şiddetle de karşı duruyoruz. Eğer siz Diyaneti kapatırsanız ülkede bölünmenin başlangıcını sağlamış olursunuz. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kesinlikle kapatmayacağız. Ama şöyle söylüyorum, cemevlerine olanaklarını bir camilerin aldıkları olanaklar gibi sağlayacağız. Aynı oranda karşılayacağız. Diğer mezhep gruplarına da aynı oranda sahip çıkacağız. Engelliler Bakanlığı kuracağız ve her engelli vatandaşımıza iş garantisini sağlayacağız. Çünkü engellilerimizde sorunları var bu anlamda.
Toparlayın lütfen.
Evet.
Birkaç cümleyle de olsa.
Şimdi ben şunu şöyle söyleyeyim. Neden Demokratik Sol Parti'ye oy vermeleri konusunda söyleyeyim. Demokratik Sol Parti 3 dönemdir mecliste temsil edilen bir parti. İktidar olmuş bir parti, tecrübesi olan bir parti, kadrolarıyla hazır bir parti. Artık şunu net olarak söylüyoruz, kerhan oy verme devri bitmiştir. Biz bunu direkt olarak söylüyoruz. Vatandaşlarımız bizlere oylarını esirgemesinler, bizlere oylarını versinler. 1999'da olduğu gibi. Bizim herhangi bir baraj problemimiz yok. Bunu neden söylüyoruz? Biz eğer umut olacaksak iktidar olacağız. 99'da olduğu gibi oylarını bize verecekler, bizi iktidar yapacaklar. Biz halkımıza kesinlikle umut olacağız. Onların mutluluğunu, refahını ve özgürlüğünü sağlayacak projelere imza atacağız. Herkese buradan saygıyla ve sevgiyle de selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın İşçi. Demokratik Sol Parti İzmir 2. Bölge Milletvekili adayı Konuşurken altta isimliğinde de izlediniz sevgili izleyiciler ama ekranımıza bakmadan bizi dinleyenler için altını çizmiş olalım. Özer İşçi, Demokratik Sol Parti İzmir 2. Bölge Milletvekili adayı. Demokratik Sol Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Onur İste de canlı yayında konuğumuz. Kendisi de bir İzmir Milletvekili adayı. Sayın İste, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
Valla iyi gidiyor. Aslında bir Türkiye'yi tekrar tekrar gözlemleme fırsatı buluyoruz. Yani bu bizim açımızdan da eğitici, işte halkımız açısından da eğitici. Sadece biz değil, diğer siyasi partilerde de siyaset yapan dostlar muhtemelen benzer gözlemleri yapıyordur. Sahada belki hani ne olduğunu soruyorsunuz diye anlıyorum bunu.
Evet. Çok etkileyici bir konuşma yapmıştınız Politikalite'nin geçtiğimiz dönemlerdeki canlı yayında.
Estağfurullah yani estağfurullah.
Buradaki arkadaşlarımız da etkilenmişlerdi ve size sorular sormuşlardı.
Evet.
Onun bir özeti gibi rica edeceğim sizden. Nasıl bir ortamda genel seçimlere hazırlanıyoruz?
Gördüğüm kadarıyla biz saha çalışmalarında, bu arada en başından şunu söyleyeyim, Demokratik Sol Parti çok zengin bir parti falan değil, hatta hiç zengin bir parti değil. 1999 yılından beri seçim yardımı almıyoruz. Bu noktada bizi destekleyen büyük tröstler, uluslararası holdingler yok. İşte onun dışında devlet ihalelerinden başka bir şey de almıyoruz. Bundan gurur da duyuyoruz. Bu ekranlarda gördüğünüz Demokratik Sol Partili siyasetçiler tamamen kendi imkanlarıyla bütün siyasi çalışmalarını yürütüyorlar ama sahada şunu görüyoruz biz bunu yaparken. Seçmen nezdinde bir kafa karışıklığı söz konusu. Çünkü özellikle ulusal basın açısından söylüyorum. HDP, MHP, AKP ve CHP çok fazla lanse ediliyor. Bir yandan da böyle ulusal basının lanse etmediği ve fakat doğru söylemlerle gelen başka partiler de var. Kafa karıştıran partilerden biri de biziz, Demokratik Sol Parti. Ama diğer partilerin de emeğini boşa çıkartmamak lazım. O başka partilerden de başka şeyler söyleyen ve sözünü dinleten partiler var. Seçmen nereye bakacağını şu anda şaşırmış gibi görüyorum. Yani kararsızların sayısı her gün artıyor. Bu da şunu getirecektir. Ya seçmen şu tercihi yapacak. Bize şimdiye kadar gösterilen, öğretilen ve ama o öğretilenlerin bir şey değiştirmediği çözümlere oy vereceğiz. Ve fakat ilk defa değişik bir şey yapacağız. Şimdiye kadar yaptığımız tercihleri değişeceğiz. Belki bir çözüm olabilir diye düşünecek diye. Bu kafa karışıklığı içinde. Bizim onlara vaat ettiğimiz aslında şu: kendi çözümünü kendin yarat, kendi çözümünün içinde ol. Çünkü bizim Demokratik Sol Parti içinde siyaset yapanların hiçbiri tepeden gelmediler. Amerika'dan da ithal etmedik. Bu arada Demokratik Sol Parti eğer iktidara gelirse Ekonomi Bakanı da dışarıdan biri olmayacak. Yine Amerika'dan ithal etmeyi düşünmüyoruz. Yerli ve içimizden biri olacak yine. Bu kafa karışıklığını çok net görüyorum. Onu baştan söyleyeyim. Bu bağlamda zaten Hep anlattığımız şeyi tekrarlamak da isterim. Demokratik Sol Parti kendini gençleştirdi ancak sadece fiziki olarak değil, zihnen de gençleştirdi ki bu zamanın ruhunu okuyabilmek adına kendimizi kurumlaştırmaya çalışıyoruz ve büyük ölçüde bunu başardık. 7 Haziran seçimleri de bu kurumlaştırmanın bir adımı. Kurumlaştırmak ne demek? Şu demek, kişilerden bağımsız olarak bu televizyon ekranlarında gördüğünüz bizler olabiliriz bugün. Dün rahmetli Genel Başkanımız Bülent Ecevit'ti. Bugün Masum Türker. Yarın bizler de olmayacağız. Ömrümüz vefa etmeyebilir, başka bir şey olabilir ama Demokratik Sol Parti'nin fikirlerini güncele adapte ederek tekrar yaşatmaya devam etmek istiyoruz. Bu bağlamda tabii dünyadaki siyasal akımlardan ve dünyadaki sol akımlardan da kopmak mümkün değil. Buna bir atıf yapmak isterim. İspanya'da biliyorsunuz tekrar sol iktidara gelmek üzere. Yunanistan'da Syriza ciddi bir atılım yaptı.
Yerel seçimlerde İspanya'da Podemos.
Evet.
Aynen söylediğiniz gibi çok güncel bir yorum yaptınız yani.
Aynen öyle.
Önceki gün müthiş bir başarıya imza attı. Evet.
Hatta çok ilgimizi çeken başka bir şey, dün İngiltere'de de şu açıklama yapıldı. İngiltere Başbakanı dedi ki biz dedi 2017 yılında Avrupa Birliği'nden çıkmak üzere yeni bir referandum yapmak hazırlığındayız dedi. Ama biz Türkiye'de bakın neler tartışıyoruz. Dünya çok farklı şeyleri tartışırken bizim Türkiye'deki güncel siyasetimiz çok kısır kaldı. Birbirimize kötü sözler söylüyoruz, birbirimize çözüm odaklı olmayan, işte çok affedersiniz ama bunu söylemekten de çekinmek de istemiyorum. Bu anlamda politik anlamda ahlaki de olmaz çekinmemiz. İlkokul düzeyinde siyaset yapıyoruz siyasetçiler olarak. Biz Demokratik Sol Parti olarak diyoruz ki artık ilkokul düzeyinde siyaset yapmaktan çıkaralım kendimizi ve en azından dünyadaki eştaşlarımız kadar iyi olalım istiyoruz. Bu bağlamda Türkiye'ye yeni fikirler söylemek lazım, yeni şeyler söylemek lazım. Demokratik Sol Parti'nin gençleşmesi ve kurumlaşmasının anlamı bu. Bugün Sayın Parti Meclis Üyemiz, aynı zamanda İzmir 2. Bölge Milletvekili adayımız Özer İşçi biraz önce bahsetti. Dedi ki bugün Gündoğdu Meydanı'nda bir buluşma gerçekleştirdik. Bu biraz önce bahsettiğim dünyaya adapte olmanın aslında belki de ilk mihenk taşlarından biriydi bu buluşma. Biz hep siyasetçilerin bize bir şeyler öğretmesinden, miting meydanlarında büyük hoparlörlerden çıkıp bize bağırmasına alıştık. Hatta şunu da dürüstlükle söylemeye ihtiyaç var. O büyük kalabalıklar, ekranlardaki izleyicileri de çok doğru bir şekilde ifade edeyim. O büyük kalabalıklar etraftan geçen insanlar veya sadece parti sempatizanlarının kendi imkanlarıyla doldurulmuyor. Bir otobüs 40 kişi alıyor işte, değişik illerden, yan illerden veya işte komşu ilçelerden getirilen doldurma ve taşıma kalabalıklar. Ve fakat burada siyasi partiler gövde gösterisi yapmaktan daha fazla ileri gidemiyorlar. Biz artık en azından bu gövde gösterisinin ötesine bir şeyler geçelim. Gerçekten seçmen olan, gerçekten kafası karışık olan insanlardan bir şey öğrenmek istedik. Bir forum yapalım dedik. Biz buluşmamızı forum şeklinde gerçekleştirdik bugün. Çok yeni insanlar tanıdım. Karşıyaka'dan Sabri abi tanıdım mesela bugün. Çok keyifli bir insandı ve onun gibi bir sürü gerçekten normal şartlar altında buluşamadığımız, elini sıkamadığımız o miting meydanlarında kaybolan insanları birebir tanıdık. Onların sorunlarını doğru bir şekilde dinledik. Hatta onların sorununu dinleyip de sadece çözüm önerisi üretmek elbette ki hepsine bizim haddimiz değil ama onların kendi çözüm önerilerini dinledik ki biz onlardan kopya çekelim, halkın çözüm önerilerini sahiplenelim istedik. Bu bağlamda bu sadece şeyde değil, yani bu bizim yarattığımız bir şey değil elbette ki bu forum kültürü. Bu bizim kadim geleneğimizde de var. İstişare kültürü var, Antik Yunan'da var buna çok benzer bir şey. İnşallah hani niyetimiz bundan sonra siyasetin, siyasetçilerin öğrettiği bir yerden olmaktan çıkıp hatta siyasetin sadece seçim sandıklarında yapılabilir, seçim sandıklarında seçmen tercihlerinin husule geldiği bir yer olmaktan çıkarılıp aynı zamanda devamlı seçim zamanı olmadığı zamanlarda bile <clears throat> seçmenin siyasete katkı sağlayabildiği bir süreç olmasını istiyoruz.
Sayın Genel Başkan Yardımcısı 3-4 dakika kaldı Sayın Onur İste. Özellikle ben sizin söylemlerinizi elbette izliyorum, sizi tanıyan birisi olarak. Hep sandığa gitmeyen seçmene sandığa gitme çağrısı yapıyorsunuz. Birkaç dakika bunu konuşalım.
Şimdi en son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 14,5 milyon insan sandığa gitmedi. 14,5 milyon insan söz gelimi Türkiye'de %17'ye tekabül ediyor. Sandığa gitmeyenlerden parti kursak %17 alıyor. Bu da öyle bir rakam ki bu insanların arasından bir üçüncü büyük partisi, doğru.
Türkiye'nin 3. büyük partisi oluyor. <laughs> MHP'ye rakip oluyor.
Bu insan <laughs> doğru.
<laughs> Buyurun efendim.
Bu %17'lik kitle içinde bir araştırma yaptığımız zaman da şunu görüyoruz. Çok önemli bir kısmı Adalet ve Kalkınma Partisi'ne çok uzak. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaşayış tarzı olarak benzemekle birlikte ona oy vermeye de eli gitmiyor. Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili pek bir fikri yok. Ve fakat baraj altında kalan Demokratik Sol Parti gibi partilere oy verebilirim demesine rağmen baraj sorunu için oy vermem diyor. Bizim onlara çağrımız şu oluyor genel olarak. Baraj aslında kafamızda olan bir şey. 7 Haziran sabahı sabah 8'de seçmen sandıklarına gittiğimiz zaman bütün partiler %0'la başlıyor. Demokratik Sol Parti de öyle başlıyor. Başka bir X partisi de %0'la başlıyor. Biz en azından buna diyoruz ki ben çok partili, gerçekten partisine gönül vermiş, militancasını onlara bağlı olan seçmene diyeceğim bir şey yok. Hepsine çok saygı gösteriyorum. Hepsi de kendi partisini elbette ki destekleyebilirler. X ya da Z partisi ayırmıyorum. Ve fakat kafanızda birazcık varsa, yani bu ülkede kendimi ifade edemiyorum. Bu ülkede hukuk yok. Seçime gitsem ne olacak? Zaten bir şey değişmiyor. Öğrenciyim, işsizim, iş bulmama mı yardım edecekler? Paran yoksa zaten yapabileceğim başka bir şey yok. Böyle bir öğretilmiş çaresizlik içinde kalan herkes Demokratik Sol Parti'ye teveccüh gösterirse bizim o bir oylara o kadar ihtiyacımız var ki önce %3'ü geçeceğiz, seçim yardımı alacağız. Sonra da Allah nasip ederse %10'u geçeceğiz.
Türkiye barajını aşacağız, yıkacağız o barajı inşallah, meclise gireceğiz. Toplumun bütün kesimlerine, ama bütün kesimleri derken her kesimden bahsetmiyorum, en çok muzdarip olan kesimlerine <clears throat> çözüm bulacağımıza inanıyorum.
Efendim çok çok teşekkürler.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, Demokratik Sol Parti'nin iki yöneticisi ve iki İzmir Milletvekili adayı. Demokratik Sol Parti, Parti Meclisi üyesi Sayın Özer İşçi ve Demokratik Sol Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Onur İste canlı yayında konuğumuz oldular ve sorularımızı yanıtladılar. Efendim haberlerimiz sürüyor.